Dışarıyla işi olmayan hiç kimsenin dövizle yolu kesişmemelidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan faiz lobisi ve faizle mücadele konusunda sıklıkla vurgu yapıyor. Söylenen bu olsa da hükümetin ödediği faiz giderleri her sene katlanarak artıyor.
Faiz konusundaki hassasiyetim aynıdır. Değişen bir şey yoktur.
Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan 2021-2023 yılları arasını kapsayan orta vadeli mali plan düzenlemesine göre devlet 3 yıl için toplam 600 milyar lirayı aşan rakamlarda faiz ödeyecek. Resmi gazetede de yayımlanan ödeneğe göre devlet sadece gelecek yıl 179 milyar 542 milyon 320 bin lira olmak üzere 3 yıl için toplam 602 milyar 226 milyon 340 lira faiz ödeyecek.
Koyuyorsunuz, tekrar devam ediyorsunuz.
Bu faiz ödemesi 11 bakanlığın 3 yıllık bütçesinden daha fazla bir rakam yapıyor. Ekonomi yönetimi ile ilgili muhalefet cephesinden tepkiler dinmiyor. Her fırsatta yaşanan kriz ve alınmayan önlemler dile getiriliyor.
18 yıllık iktidarınız zamanında bütçeden faize ne kadar para ödediniz? Muhterem arkadaşlarım, tabii bu rakamlar söylemlerle örtüşmüyor. Bu rakamlar bir felakete doğru gittiğimizin işareti.
2017'den 2020'ye 3 yılda 57 milyarlık faiz ödemesi bütçede çıktı 139 milyar. Bu mu? Sonuç bu mu? Sonuca bakacaksınız. Bak, lafla peynir gemisi yürümez.
Bu rakamlarla ekonominin düzelmesini beklemek sadece hayalden ibaret olur.